Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere tavşanlarda anne davranışları konusunu anlatmaya çalışacağım. Bu video tecrübeli, yıllardır tavşan besleyen arkadaşlardan ziyade yeni tavşan besleyen, ilk defa tavşanlarından yavru alan ve bana bu konularla ilgili soru soran arkadaşlara hitap ediyor. İlk defa tavşanı yavrulayan arkadaşlar bakıyorlar ki anne tavşan yavrularının üzerine yatıp onları ısıtmıyor. Ee, onlara getirip getirip yem de vermiyor ve arkadaşların göreceği bir şekilde tavşanlarını da emzirmiyor. Bunu görünce yeni tavşan sahibi arkadaşlar panikliyorlar. Anneyi yavrularını emzirirken gözlemleyemeyen arkadaşlar yavruların aç kaldığını düşünerek yavrulara süt vermeye kalkıyorlar. Yavrular dışarıdan gelen sütle beraber anneyi emmez oluyorlar. Annenin göğüsleri dolu ama bebekler tok olduğu için zamanla annenin göğüsleri tıkanıyor ve gerçekten de e, arkadaşların başta zannettikleri gibi e, anne tavşan yavrularını emzirmemeye başlıyor ve aç kalan yavrular zamanla ölmeye başlıyorlar. En büyük hayal kırıklığını da daha önce tavuk veya kuş çeşidi beslemiş arkadaşlar çekiyorlar. Onların hayalinde tavukları gibi e, devamlı yavrularını altında ısıtan, bulduğu taneleri yavruların ağzına veren bir anne olmasına rağmen tavşan annenin kenarda kös kös oturduğu, yavrularını emzirmediği, ısıtmadığı, ilgilenmediğini görünce acaba bizim anne tavşanda bir sıkıntı mı var diye düşünmeye başlıyorlar. Aslında anne tavşanlarda bir sıkıntı yok. Doğada e, yavrular ne kadar muhtaçsa annelere o kadar bakma görevi veriliyor. Mesela e, kanguru yavrusu çok muhtaç, annesi onu devamlı yanında taşıyor. Tavuğun yavrusu çok muhtaç, ısıtılmaya muhtaç, yem verilmeye muhtaç. Annesi devamlı onunla ilgileniyor. Ama e, bir lepistes balığı düşünün. Yavrusu onun rakibi. Yani yavrusu doğar doğmaz ondan yüzmeyi öğrenmek istemiyor. Mama yemeyi öğrenmek istemiyor. Zaten bunlar için hazır doğmuş ve kendisi de etçil olduğu için yavrusunu yiyebiliyor. Yavrusunu rakip olarak görüyor. Mesela bir sivrisinek yavrusu düşünün. Larvasından uçarak çıkıyor. E, annesine hiçbir ihtiyacı yok. Larvasından uçarak çıktıktan beş on saniye sonra bir insanın koluna konup hortumunu batırıp, iğnesini hortumunu batırıp e, bir insandan kan çekip karnını doyurabiliyor. Yani doğduğu anda hiç annesine muhtaç olmadığı için Anne sivrisinekler hiçbir zaman yavrularına bakmıyorlar. Tavşanlarda da bu şekilde yavru tavşanın ne kadar ihtiyacı varsa anne tavşan ona o kadar bakım yapıyor. Şimdi de anne tavşanları davranış davranış inceleyelim. İlk önce emzirme konusuyla başlayalım. Anne tavşanlar yavrularını doğumlarının ilk haftasında e, günde bir kez emzirirler. Yavrunun ihtiyacı bu kadar. Günde bir kez ve benim gözlemlerime göre de toplamda beş dakika kadar emziriyorlar. İkinci haftadan itibaren yavrularını günde iki kez, yani sanki bir sabah bir akşam gibi düşünün. Ee, bir kez emzirirken genellikle gün doğumuna yakın emziriyorlar. Zaten e, yeni tavşanı doğuran arkadaşlar diyorlar ki ben hiç emzirirken görmüyorum. İyi de sabah beş gibi toplamda da beş dakika veya gece üç gibi toplamda beş dakika emzirdiyse, eğer sen de yirmi dört saat üzerlerine kamera kurup gözlem yapmıyorsan, kayıt kontrolü yapmıyorsan, o zaman anne tavşanın yavrularını emzirdiğini sen o zaman hiçbir zaman gözlemleyemeyeceksin. Yavruların gözlerinin açıldığı, doğum kutusundan indikleri üçüncü haftadan itibaren zaten anne düzenli bir emzirme alışkanlığını kaybediyor. Neden kaybediyor? Çünkü yavrular anneyi boş buldukları ve karınları acıktığı anda e, hemen anneyi emmeye başlıyorlar. Anne istemese de emmeye başlıyorlar. Zaten üçüncü haftadan sonra çok daha rahat gözlemlersiniz. Anne yemek yerken veya kenarda yatarken bir yavrunun veya bütün yavruların birden e, anneyi emdiklerini görebilirsiniz. Yeni doğum yapmış anne de anneyi yavrularını emzirirken gözlemleyeceğiniz en uygun zaman doğumu yaptıktan bir beş dakika sonra, doğum bittikten bir beş dakika sonra anne sakinleşiyor e, ve göğüslerinin dolu olduğunu hissediyor ve hemen gelip bütün yavruları emziriyor. Yavruların yanına zaten yaklaştığı zaman, e, doğum kutusuna girdiği zaman yavruların çığlıklarını ve nasıl emdiklerini siz de görür gözlemleyebilirsiniz. Ama bu zamanın dışında ilk hafta e, yavruları anneyi emzirirken gözlemlemek gerçekten de zordur. Anne tavşanı yavru tavşanları emzirmeye mecbur bırakan iki sebep var. Bunlardan birincisi annenin göğüslerinin sütle dolması. Bu anneleri rahatsız etmeye başlayınca yavrularını emzirmeyi düşünüyor. Bu birincisi. İkincisi, yavrular acıkmaya başlayınca e, hemen ciyaklamaya başlarlar. Acıkan yavru ciyaklar. Yavruların ciyaklamasının artması annenin onları emzirmesi için ikinci bir sebeptir.
Anne tavşanın yavrularını emzirip emzirmediğini nasıl gözlemleyebiliriz? Eğer yavruların renkleri, tüysüz yeni doğmuş yavruların renkleri sapsarı, kırmızı, pembemsi, sapsarı duruyor, yavrular da mışıl mışıl uyuyorlarsa anne onları emzirmiştir, uyuyorlardır. Ama yavrular gitgide siyahlaşmaya başlıyor, tüysüz yavrular. Gitgide morarmaya başlıyor. Yavrular kımıl kımıl hareket ediyorlar, ciyaklıyorlar. Ee, ama anne yine de onları emzirmiyorsa, bu iki e, gösterge birden varsa o zaman anne yavrularını emzirmiyordur. Peki böyle durumlarda ne yapmamız gerekiyor? Anne ve yavru tavşan bakımı oynatma listemizde buna dair videolar var. E, ham, e, doğurduğunun farkına varmayan e, tavşan videosunda özellikle oradan bakılabilir. Şu soruya cevap vererek emzirme konusunu kapatalım. E, benim tavşanlarım yirmi günlük oldu. E, artık anne de e, yavrulardan kaçar vaziyette. E, demek ki onları ayırıp sütten kesmem lazım. Yavruların en az kırk beş güne kadar ihtiyacı var. Fakat sen küçük bir kümeste veya kafeste bekle, beslediğin için anne tavşan yavrulardan kaçamıyor. Yani yavrular sabah akşam süt emzek, em, emmek için asılıyorlar, anne kaçamıyor. Eğer tabiatta bir tavşan olsaydı yavrularını bırakacaktı, yuvadan çıkacaktı, yuvanın e, üstünü toprakla örtecekti, e, yavruları başka hayvanlar yemesin diye. Kendi yem arayacaktı, gezecekti, tozacaktı. En son günde bir kez, iki kez yavrularının yanına gelip yavrularını emzirecekti. Fakat yavruların yirmi günlükken kafesten anne dışarı çıkamıyor. Yavrular da her fırsatta emmek istiyor. Biz bunu kırk beş gün oluncaya kadar devam ettirmemiz lazım. Yavrulardan annenin kaçması bizim anneyi sütten kesmemizi gerektirmez. Peki bir soru daha. Ee, annenin yavrularını sütten kesmesini bekleyeyim mi? Anne tavşanların yavrularını sütten kesme özelliği yok. altı ayda beraber yaşatsanız e, yavrular anneyi az da olsa zorla emmeye devam ettirecek, devam edecekler. Ama anneyi kırk beş gün olduktan sonra beş günlüğüne ayırırsanız annenin sütü kesilmiş olacak, yavrular da ememeyecekler.
Aslında sütten kesilme çağı geldiği halde e, süt emmeye devam etme sadece tavşanlarda olan bir sıkıntı değil. Aynı durum ineklerde de vardır. İnekler de eğer annesi e, yanındaysa emmeye devam ederler. Hatta e, bazı inekler sadece annelerini değil birbirlerini de emerler. Birbirlerini, yaşları büyük inekler kendi de süt veriyor olsa bile birbirlerini emerler. Bunun için ineklerin ağzına plastik bir koruyucu takılır. Anne tavşan davranışları ile ilgili ikinci merak edilen konu, e, anne tavşan yavrularını neden üzerine yatıp ısıtmıyor? Arkadaşlar, anne tavşanların böyle bir özellikleri yok. Bizim de anne tavşanlara böyle bir özellik e, eklemeye gücümüz yetmiyor. Peki yavru tavşanlar nasıl ısınıyorlar? E, ilk haftayı ele alalım. İlk hafta zaten normal bir anne altına otlardan bir yatak, yatak yapmış oluyor. Yavrunun üzerine de tüylerinden bir yorgan yapmış oluyor. Hava soğukluğu ne kadar artarsa, yani havalarınız ne kadar eksiye doğru inmeye devam ederse, anne tavşan yavruların üzerindeki e, yorganı, yani tüylerinden yaptığı yorganı o kadar kabarıklaştırır ve örter. Benim kümesimde bu yıl kümes içindeki hava sıcaklığı eksi on yedi, eksi on sekize kadar düştü. Ee, soğuk arttıkça anne yavruların üzerindeki e, yorganı, yani tüylerinden yaptığı yorganı öyle güzel örtüyor, öyle güzel kabartıyor ki kabarta kabarta e, kutunun böyle belli bir bölümünü üste kadar e, kaplamış oluyordu. Anne tavşanların yavruların üzerine yatarak ısıtma özelliği yok ama yavru tavşanların birbirlerine yaslanarak, üst üste çıkarak, yan yana yaslanarak, sarılarak birbirlerini ısıtma özelliği var. Sağlıklı yavru tavşanlar birbirlerine sarılırlar, birbirlerinin sıcaklığını buldukça birbirlerinin sıcaklığına doğru sokulurlar ve ısınırlar. Ama aralarında sağlıksız, sıkıntılı tavşan varsa kardeşlerine yaslanamayacak, onlardan ayrı düşecek ve vücut ısısını kaybederek ölecektir. Buna yapacak şey de çok zor. Yavru tavşanlar yedi günlük olunca tüyleri çıkmaya başlar. Yani ilk haftadan sonra da çok sıcaklığa ihtiyaç duymazlar. E, tüyleri e, arttıkça kendi ısılarını korurlar. Artı deri altı yağları arttıkça da soğuğa karşı daha dayanıklı hale gelebilirler. Zaten e, Sibirya gibi soğuk yerlerde bile tavşancılık yapan, tavşan besleyen insanlar var. Tavşanlarını soğuktan kaybetmiyorlar.
Anne tavşan davranışları ile ilgili anlatacağımız bir konu tavşanların yavrularını ağzında taşıma konusu. Arkadaşlar gözlemliyorlardır. Ee, kediler, köpekler ve benzeri hayvanlar yavrularını enselerinden ağızlarına alıp taşıyorlar. Anne tavşanlar hiçbir zaman yavrularını taşıyamazlar. Ağızlarında yavru taşıma özellikleri yoktur. Tavşanlarda anne davranışları ile ilgili anlatacağımız bir konuda e, anne tavşanlarda ve tavşanlarda feromon yoktur. Feromon ne demek? Feromon anne kokusu, aile kokusu, soy kokusu. Ee, özellikle arılarda feromon önemli bir şey. Yani e, anne arı, ana arı, kraliçe arı bir koku yayar. Başka bir arının o kovana girmesi mümkün değildir. Çünkü o başka bir arı, başka kovanın arısı başka annenin feromonunu taşımaktadır. Tavşanlarda feromon yoktur. Yani e, tavşana, yavru tavşana dokunma, elinin kokusu geçer veya e, şu yavruyu öbür tavşana götürelim. Hayır, e, orada diğer annenin kokusu vardır o tavşanda. Bu anne o tavşanı kabul etmez. Tavşanlarda feromon yoktur. Bu aslında e, ciddi anlatılması gereken bir konu. Başka bir videoda bunu anlatmayı düşünüyorum. E, anne tavşanlarda feromon olmadığı için sizin eliniz kokusu geçse de veya başka bir annenin yavrusunu alıp getirseniz de anne tavşan bakar, bu konuda bir sıkıntı çıkarmaz. Ben kendi tavşanlarım e, yavrular yavrulamaz tek tek bebeklere bakarım, çıplak elle dokunurum. Hiçbir zaman bir sıkıntısını görmedim. Ama başka arkadaşların tavşanına bakarken elimi dokunmuyorum. Neden dokunmuyorum? Çünkü zaten yüzde on, yüzde yirmi yavru kaybı yaşayacaktır. Veya belki de yavrularının tamamı zaten ölecektir. Ben dokunursam arkadaşlar e, tamam o dokundu da ondan dolayı öldü, o yüzden anne bakmadı demesinler diye başkalarının tavşanlarına dokunmam ama kendi doğan her yavrum mutlaka çıplak elimle elimden geçer. Sıkıntısı var mı bakarım. Sayıları fazlaysa mesela bir anne sekiz tane doğurdu, öbürü on iki tane doğurdu. Sayılarını dengelerim. Şimdiye kadar da bundan dolayı hiçbir tavşanımın öldüğüne rastlamadım. Anne tavşanlar yavrularını yanında almanıza, elinize almanıza, götürmenize veya başka bir yavruyu, e, onun yavrularının arasına katmanıza engel olmazlar. E, fedakardırlar bu konuda. Bu benim yavrum, bu benim yavrum değil demezler. E, yavruların tamamını alın. E, yapmayın böyle bir şey ama mesela diyorum. Yavruların tamamını alın, ona yeni yavrular verin. Hepsine bakar, bunlar benim yavrularım demezler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.